Mertens. Allah'ım var ya.
Evet, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Kazanırız gibi ya. Çok eksiğimiz var ama kazanırız gibi. Evet, Beşiktaşlı.
Çok eksiğiniz mi var? Kim mesela?
Eksiğimiz var ya. Stoperler yok.
Stoperler.
Abdülkerim yok. Kaan yok. Jakobs yok.
Kaan zaten
Yok oğlu yok. Sol bekte Berkan oynuyor. Sağ bekte Barış Alper oynuyor. Dün akşam kazandınız. Tebrikler bu arada tekrardan.
işimizi yaptık.
Sence Galatasaray bu avantajı değerlendirir mi?
Galatasaray bence bu maçta ya berabere kalır ya yenilir.
Vay.
Kazanacağınızı düşünmüyorum.
Yeniliriz diyorsun yani.
Kazanacağınızı düşünmüyorum.
Ben de kazanırız diye düşünüyorum ama zor bir maç olacağını düşünüyorum.
Ben berabere kalırsınız diye
Bakalım arkadaşlar, maçtayız.
maçtayız. Aşağı inince.
Çok iyi.
Abi ya.
Osimhen at at at. Osimhen nereye vuruyorsun ya?
Çok dara gittin de. İyi ki öyle yaptın.
Tek de vuracaksın ya. Kaleciyi geçmeyeceksin. Tek de vursa var ya kesin goldü, biliyor musun?
İyi ki bunu denedi. <laughs>
Osimhen'in bugün 2 golü var. Mertens bak çok güzel pas verdi ya.
Ay, iyi ki buradan vurmadı.
Yapma oğlum.
Haydi be! Penaltı!
Bir şey yok. Topa vurdu ya.
Abi penaltı ya.
Abi topa vurdu.
Hakem. <laughs> Hakem penaltı.
Oğlum topa vurdu. Topa. Topa. Topa vurdu lan.
<laughs>
<laughs> Hemen penaltı.
Eline çarptı.
Sarı kart. Sarı kart. Maç kaoslarla başladı. Sarı kart doğru.
Hadi Manay. <laughs>
Ya. Metehan. Maça bak ya.
Nelson'dan daha iyi dedim Metehan'la bu arada adam kırmızı gördü. Kaderinizle oynayacağım demiştim. <laughs>
Bu arada bariz gol şansı için Manay'ın sanki Metehan'ı geçmiş olması gerekiyor ama Metehan tam elle oynadı. Orada bir dışarıda bir sarı kart doğru. Manay şeyi geçmemişti yani. Metehan öyle vücudunu koymuştu. Manay engelliyordu. Bence kırmızı kart kararı biraz ağır olmuş diye düşünüyorum.
Bence bariz
Hakem değilim. Hakem o şekilde. Yok, Manay'ı geçmemiş bak.
gol şansı.
Manay Metehan'ı geçmemiş. Tamam, dışarıda pozisyon. Top da dışarıda.
Tamam da bu eliyle aşkım eliyle çevirmese top Manay'a geliyor zaten.
Geçmemiş. Top Manay'a geliyor. Top Manay'a geliyor. Orası ayrı.
Tamam bariz gol şansı zaten.
Manay geçmiş mi? Manay geçmiş mi şu an Metehan? Geçmiş.
Ya bak sevgilim.
Metehan'ın önünde duruyor böyle.
<laughs> Yine 10 kişi kaldınız, yine bir kaos.
<laughs> Neden böyle şeyler oluyor abi? Biz şu anda yenip 6 puan fark yapmamız gerekiyordu.
Hadi, hadi bana.
Neden böyle oluyor ya?
<laughs>
<laughs>
Hadi. 3 maçtır sizle çok eğleniyorum. Niye böyle oldu ki? <laughs>
Daha maç bitmedi. Biz 10 kişi de yenebiliriz. Bunu unutma.
Her şey ihtimal dahilinde, bilmiyorum da zor yani işiniz.
Bence zor değil. 5 tane yemiş. <laughs>
<laughs> Hadi Manay.
Yalnız adam bomboş be.
Uuu direkt hadi dönen top.
Direkt.
Gol be. Evet gidiyor 3 puan.
<laughs>
Uuu. <laughs>
<laughs> Ulan Rodriguez.
Sevinmeye bak.
Bir de eski Galatasaraylısın ya. Hadi tamam gol at, tamam onu anladık da.
<laughs>
O sevinç nedir ya?
Kanın son damlasına kadar Sivaslı artık. <laughs>
<laughs> Yok. Manay'ın vuruş çok güzeldi bu arada.
Ne diyorsun buna?
Güzel abi, ne diyeyim ya. Biraz da şans olacak ya.
Şans işte Sivas'tan yana. Bak Rodriguez hala seviniyor.
Evet.
<laughs> Dua ediyor Rabbim diyor.
<laughs> İşte beke bak, bek Berkan ya. Yapacak bir şey yok.
Efendim? Efendim?
Çok güzel vurmuş yalnız. Helal olsun. İşimiz zordu, daha da zorlaştı.
Ay, baksana şu direkten döndü ya. Manay'ın o dar açıdan bile vurması.
Yok, Manay'ın şutu çok güzel. Baksana tam 90'a.
Direkten döndü. Bu da çat diye.
O biraz da şans anı. İkinci dönen top Sivaslı'nın önüne kalıyor.
Bu arada o Rodriguez de yani çok saçma vurmuş. Üst direkten içeriye giriyor baksana.
Evet. Az da atamıyordu. Ama o kadar sevinmesi yanlış.
<laughs> Adam gol atmış kardeşim. Sevinir. <laughs> Çok güzel dans etti ama. Ağam bizle eğleniyor. <laughs>
<laughs> Hadi oğlum. Gol olsun. 35. dakika. Mertens. Ah be.
Yalnız kalecileri iyi ya.
Evet. Çok iyi Yunus. Hadi vur, gol olsun Yunus. Gol!
Abi nasıl kaçırdın onu ya?
Kalecileri iyi ya dedin ya. <laughs>
Yemin ediyorum elinden kaçırdı içeriye ya.
15 saniye geçmedi ya. Kalecileri iyi ya dedin ya.
Kalecileri iyi dedim. Yani saçma sapan adam topu tuttu içeriye aldı ya.
<laughs>
<laughs>
Yunus Akgün.
Abi ne saçmalık yaptın orada.
Sen kalecilerine bir daha iyi der misin ya?
Şu aa.
Bu arada çok acemice bir hata. 36. dakika gol dakikası.
Ya baksana ya.
Çok güzel bir gol atmış ya Yunus. Baksana ya, bu tam köşeye.
Tuttu dedim ya. Tuttu dedim.
<laughs> Hiç beni bağlamaz abi.
Ulan ya.
Çok güzel, çok güzel maç oluyor. Hadi heyecanlı. Güzel, devam.
Hadi be Sivas ya. Ya vallahi şu ligde ne dersem tersi çıkıyor ya.
<laughs> Kaderinizle oynayacağım ha. Sivas'ın kalecisi.
O ben o lafı demeyecektim.
Sivas'ın kalecisi iyi dedin.
Düşünemiyordum. Abi 15 saniye geçmedi ya.
<laughs> 7 gole bak ya. Evet topa.
Yeri gösterdi ya topa dedi. Yani ben görmedim de o öyle dedi. Gol mü?
Manay. Of.
Aa!
O nasıl bir şut lan?
Üst direkten çıktı ya.
<laughs> Çok iyi. Hadi Osimhen. Osimhen. Penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Nasıl bir maç oluyor ya? Tam kaos maçı. Sen dedin ya kaos seviyoruz diye. Evet bakalım. Kaleci topa dokunuyor mu? Dokunmuyor. Biraz komik bir penaltı ya.
Ama burada da şey
Komik bir penaltı yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Kaleci topa hamle yapmaya çalışıyor. Sonra topa dokunamadığı halde şey yapıyor. Kendini çekmeye çalışıyor.
Çekiyor.
Kendini çekmeye çalışıyor. Orada da Osimhen takılıyor, düşüyor.
Ya şimdi ben geçenlerde bir pozisyon vardı. Fenerbahçe'nin pozisyonu, hatta En-Nesyri'nin pozisyonu. Topu kurtardıktan sonra kaleci böyle bir vurma var.
Kendini çekiyor.
Aynı pozisyonun devamı. Ben orada da penaltı, böyle bu tarz pozisyonlara penaltı yok diyorum ama insanlar diyor ki işte oyuncu penaltıyı aldırıyor. İnsanlar hemen şey yazıyor işte kaleci ona açılıyorsa o topa müdahale etmek zorunda. Müdahale edemezse penaltı oluyor. Burada mesela kaleci topa atlıyor, uzanamıyor. Osimhen kurtarıyor. Ondan sonrasında Osimhen kendini kaleciye takıp düşüyor, penaltı oluyor. Bence bunların penaltı verilmemesi lazım ama insanlar böyle olduğu zaman diyorlar ki işte Galatasaray olunca penaltı. Galatasaray olunca da penaltı değil diyoruz. Fenerbahçe'nin maçında da penaltı değil dedim ama insanlar beni çok eleştirdi. Şimdi bak aynı şey bizim başımıza geliyor. Şimdi insanlar yazacak altına. Abi bu nasıl penaltı? Şimdi insanlar diyecek aynı pozisyon mu? Orada temas vardı, burada yok diye böyle ottan boktan şeylere şey bulacaklar. Ben insanlarımızı biliyorum ya.
Galatasaray'la.
Ne oldu lan?
Galatasaray'la.
Ne oldu?
Kırmızı çizgini bozma.
<laughs> İçimden bir ses atamayacak gibi geliyor.
Nikolic tut ya. <laughs>
<laughs> Harbi biliyor musun? İçimden bir ses böyle sanki gol olmayacak gibi ya.
Hadi ya. Direkten direkten dönsün. Dışarıya dışarıya çıksın.
Bence Osimhen değil de yani bu tarz
Nikolic tut.
pozisyonları duran topu kullanan oyuncuların kullanması gerektiğini düşünüyorum.
Sara mı? Mertens mi?
Sara ya da Mertens'in penaltı kullanması gerektiğini. Yani mesela Fenerbahçe'de Tadic kullanıyor.
Ya Osimhen çok rahat atar ya.
Yani golcü olduğu için kullanıyor ama Osimhen geldi.
Hadi ya, olmasın be.
Osimhen.
Rahat atacak.
Osimhen! 90'a attı ya. Çak! Tam köşeye, üst tarafa. Sonra diyorlar ki abi penaltı pozisyona penaltı değil diyorsun, niye seviniyorsun? Abi ağlayayım mı?
Kendi takımı gol atmış, ne yapacak?
<laughs> Kendi takımı gol atıyor.
<laughs>
Yorumumu yapıyorum, faul ya da değil.
Sen sizin takımınız gol atınca sevinmeyeceksin kardeşim.
Sonrasında olan pozisyona reaksiyon gösteriyorum. Bu arada benim fikrimi soruyorsanız hakem bu maçı gerçekten katlediyor şu anda.
Abi 90 ya. Bu hakemin doğru hiçbir kararı yok.
Gerçekten var ya maçı katlediyor diye düşünüyorum.
Penaltı.
Çünkü bak hani SİVASSPOR o kadar sert oynuyor ki Galatasaraylı olduğum için söylemiyorum. Galatasaraylı geçen haftaki maçta Sanchez'in iki kere sarı kart göreceğini, kırmızı kart görmesi gerektiğini falan da söyledim. Bunları hani sadece Galatasaraylı olduğum için demiyorum. Ama şu maçta Galatasaraylı oyuncular en az 10 kere ayağına basıldı. Yani sarı kart verilmiyor.
Kartları falan da az.
Gerçekten verilmiyor ya. Metehan'ın pozisyonunda da ben Metehan'ın elle oynadığını, tamam bunda hemfikiriz. Ama bariz gol şansı olarak düşünmüyorum. Çünkü Manay Metehan'ı geçmemişti. Metehan Manay'ın önünde duruyordu. Topla elle oynamış olabilir. Bu sarı kart doğru.
Zaten geçse offside olur sevgilim ya.
Yok değil ya, offside'le alakası. Hani geçmiş olsa ve sonrasında elle oynasa bariz gol şansını durdurduğu için kırmızı normal. Ama benim görüşüm bu. Bence kırmızı kart biraz ağır olmuş. Çok fazla uzayacak video.
Onun için çok fazla konuşmayalım. İlk yarı da bitmek üzere zaten. 55. dakika ya. <laughs> İlk yarı bitti arkadaşlar. Güzel bir maç, keyifli bir maç oluyor. Ama bol kaos ve bol hakem konuşacağımız bir maç oluyor.
Evet, yani bence sıkıntılı bir maç oluyor diye düşünüyorum.
Bakalım. Sen ne diyorsun?
Hakemden dolayı. İkinci yarı bakalım neler olacak.
Yine futbol konuşamıyoruz. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya, oo, sarı kart bu ya. Bunu da gör yani. Evet, Beşiktaş'ta bu pozisyona ne diyorsun? <laughs>
Ya hakem zaten kötü şey yapıyor, yönetiyor. Yönetmiyor yani.
Mertens'in burnu yamuldu. Ne diyorsun? <laughs>
Ya hakem önündeki pozisyonu görmedi. Mertens'i mi görecek yani?
Bu arada gerçekten hakem bilmiyorum kötü yönetiyor yani.
Yönetmiyor ki. Yönetemiyor yani.
Yani bu tarz çok maç izledik. Galatasaray sarı kart çıkmayan maçları çok izledik. Ama bu maçta da Sivas'a çıkmıyor yani sarı kartlar.
Sivas'a çıkmıyor.
Az önce mesela Mertens'in burnunu net bir şekilde yani kırdı yani adam sarı kartı vermedi. Net bir sarı karttı bu arada.
Ona bakarsan ilk yarıda da Sivas 10 kişi kalması gerekiyordu.
Evet yani ilk yarıda çok fazla basma var.
Sarı kartı atladı.
Beşiktaşlı olarak ne diyorsun bu pozisyonlara?
Hakkımızı yiyorlar. <laughs>
O tarz şeyler söyleme. Yani hakem katlediyor yani.
Yok, şaka bir tarafa. Hakem iki tarafa da kötü yani.
Yani gerçekten maçı katlediyor.
Bu arada Sivas'ın şey oynamasına, ağır oynamasını yani darbeli oynamasına izin veriyor.
İzin veriyor.
O da kart vermediği için.
Neyse. Yani sadece
Siz bu maçtan sağ salim çıkın da.
sakatlık vermeyelim de.
<laughs> Bacağınız macağınız kopmadı.
Çok güzel pas be. Hadi Barış. Ver pasını işte. Ver pasını ya. Barış! Vermesen ne olur be Barış.
Oradan nasıl attın ya?
<laughs> Pas verse var ya çok çok bencil ya.
Osimhen'e bak.
Ama güzel. Bencil olmasını da seviyorum. Gol atsın yeter ki. <laughs> Benim için gol atması. Ama yan taraftaki Osimhen bomboş abi. Orada pası vereceksin Barış.
Abi neydi, nereye geldik ya?
Ama çok güzel gol attı ya bu arada. Harbiden helal olsun yine.
Orada direkt önünü boşalttı yani. Bak bak şimdi.
Yunus veriyor değil mi pası? Offside var mı? Yani bir incelenir offside pozisyonu.
Bak burada önünü boşalttı.
O abi 5 kişi var orada ya.
Abi defans nasıl uyuyor ya?
Önde 5 kişi var.
Baksana orada iki kişi topa bakıyor ya. Şuraya bak.
5 kişi var orada ya.
Ya kalenin önünde kaleci dahil 3 kişi var.
Yine de elinden.
Yani biriniz mi tutmazsınız?
Yine de elinden. Ama offside pozisyonu bir incelenir gibi bakalım.
Bence offside.
Offside'ımız. <laughs> Sivas'ta.
<laughs> Yine bir.
Benim anlamadığım şu ya.
Niye Sivas?
Ya abi Sivas deplasmanı, yani şampiyon olmak istiyorsan şu Sivas kaosunu geçmen lazım. Bak Fenerbahçe geçenlerde takıldı burada.
Evet ya, geçen sene Fener'e
2-3 sene önce şu offside'ımsı muhabbetleri falanları filanlar. Hani tamam bu rezillik yani bildiğin.
yine Sivas.
Yine Sivas deplasmanı. Abi Sivas deplasmanında geçen sene Fenerbahçe şampiyonluğu verdi burada. Şimdiki Sivas maçına bakıyorum yine kaoslar, hakemler, cartlar, curtlar.
Ama bu offside.
Sivas maçı her zaman sıkıntı abi yani. <laughs> Sivas deplasmanı gerçekten şampiyonluğun kaderini belirliyor.
Adamların bir amacı yok ama şampiyonu onlar belirliyor.
İlginç. Faul yok burada. Yunus! Abi bu gol olması lazım. Tam köşeye vurdu ya.
Yunus'un ilk golüne bak.
Kaleci mi değişti lan?
<laughs> Buna bak.
Bu kim?
Ali Şansa. Kulağını patlattınız adamın. Hastaneye kaldırdılar.
Baksana bak bak.
Kaleciyi.
Tam köşeye vurmuş ya. Offside. Offside.
Gol.
Offside. Offside. Önde. Onu attığı anda offside offside diye bağırıyorum burada. Beni biraz dinlesen Beşiktaşlı. Biraz dinlesen.
Sevinemedim.
Yapma oğlum.
Hadi.
Yapma. Yapma.
Gol.
Aman be.
Hadi be. Hadi 90 artı 3'te de bir penaltı alırsanız. <laughs> Osimhen çıktı ya hepsi bundan. <laughs>
İkinci yarıda bu arada gerçekten hiçbir şey yok ya.
Var var. Sivas'ın bir golü var.
<laughs> Biz de attık ya bir tane. Bu arada offside olabilir.
Ne oldu? Yine mi offside'sın ya?
Sanki biraz önde gibi ama bakalım.
Offside.
<laughs> Offside mı? <laughs> Bir çizgi çekelim. <laughs> Yapma yapma. Girmeyelim o konulara.
<laughs> Yok bu arada Galatasaraylı oyuncuyu itiyor ya.
Girmeyelim.
Demek ki onun arkasında.
Yok yok o faul değil ya.
Yok, offside'ı belirlemeye çalışıyorum. <laughs>
<laughs>
Ha, onu ittiğine göre onun arkasında demek ki.
Barış Alper atmak istedi. Top dışarıda. Murat Paluli kullanacak
<laughs> Berkan.
Berkan rakibe çalışıyorsun. Berkan rakibe çalışıyorsun Berkan. Önünde ya adam. Adam önünde ya.
Oo.
Pas vereceksin abi. Taca atıyorsun topu ya. İlk yediğimiz golde de Berkan'ın net bir hatası var.
Ya hırsını yönetemiyorsan.
Oo. Kırmızı ya bu. Kırmızı. Lan ne sarısı? Kırmızı. Net kırmızı ya. Gördün mü hareketi? Görmedin değil mi? Bak şimdi izlesin. Bak şimdi bak izle. Buna sarı verdi.
Oo.
Buna sarı verdi işte. Bu ne abi ya?
Aa, adamın ayağını kırar, bu ne?
Ve bak çekmiyor da basıyor. Basmaya da devam ediyor. Adamın ayağını kırar lan. Manay mısın nesin?
Aa, içim gitti ya.
Ay inşallah bir şey olmamıştır ya. Şuna kırmızı vermedi abi. Kırılmadı ya. İlla bunu varlan mı?
Yani bunu gözünün...
Gözünün önünde adam bilerek bildiğin ayağını kırıyor ya.
E tamam izledim, şunu nasıl vermiyorsun?
İzlemesine rağmen kırmızı vermedi. İlginç ya. Yani ben mi bilmiyorum abi, adam
10 kişi kalması sizin için de çok bir şey ifade etmeyecek.
Çok bir şey yaramaz yani.
Ama abi hak ya. Biraz da gör yani. Gittin o kadar 2 dakika inceledin. Adamın ayağı dönmüş. Ya ayağı kopmadı diye vermedi. Ya da şöyle ayakla olan temaslara kırmızı vermiyor. Elle oynasaydı kırmızı verirdi.
Ama çok saçma değil mi ya? Maç bitti arkadaşlar bu arada ama yani net bir kırmızı.
Ben şimdi şöyle, ben söyleyeyim.
Yani neyse hani verse çok önemli değil.
Ben kendi fikrimi söyleyeyim, sonra sen konuşursun.
Tabii buyur.
Ben Beşiktaşlıyım. Tamam, Galatasaray'ın aramızda bir rekabet var. Şampiyon olmasını istiyorum istemiyorum, bu konumuz değil. Ama şu maçta gerçekten Galatasaray'ı hani hakem çok üzerine geldi. Sivasspor'a kartlarını çıkartmadı. Olan pozisyonları görmedi. En son Barış'ın pozisyonu artık yani yuh. Hani hiç mi görmezsin o pozisyonu? Adamı bak sedyeyle kaldırdılar ya.
Yani yazık oldu Barış'a.
Yani yazık. Zaten bence benim fikrime göre Sivas'ın ilk yarıda iki tane kırmızıda atılması gereken bir tane oyuncusu vardı. Onların da 10 kişi kalması gerekiyordu. Şurada adam kendini denedi. Ayağının üzerine basamadı ya. Buna hala sarı kart veriyorsun.
İlginç.
Bilmiyorum, ben hakemin bu maçta tamam Galatasaray kazandı, tebrik ediyorum bu arada. Hani oynadınız, kazandınız, hak ettiniz ama gerçekten Galatasaray'a ayrı bir şey yapıldı yani.
Yani futbol dışı ben Barış'a üzüldüm yani.
Ya Barış'a ben bile üzüldüm.
Hakemmiş.
Barış'ı ben severim bu arada. Güzel bir futbolcu. Hani bu nedir ya?
Neyse çok fazla hakem konuştuk. Yanlış karar vermiş de olabiliriz. Hakem değiliz sonuçta. Yani hakemi dinleyip sonra gelip burada işte abi sen şuna nasıl bu kararı verirsin falan gibisinden söylemeyin. Biz anlık reaksiyonla kararlar veriyoruz. Sonrasında ben de hakemi izliyorum. Sonra gerçekten yanlış karar vermişim dediğim yerler oluyor illaki.
Ya zaten bizi az çok tanıyorsunuz. Hani tamam taraflarımız belli ayrı ama ben Beşiktaşlıyım. Ben diyorum sana bu Galatasaray maçında bu Galatasaray'a üzüldüm yani. Ama sonuçta kazanmayı bildiler.
Ama 15.
Tebrik ediyorum.
dakikadan beri 10 kişi oynayıp da Sivas gibi zor bir deplasmanda kazanmayı bilmek gerçekten hani bu tamam hakem makem falan futbol konuşursak gerçekten zor iş ve zoru başardılar.
Ya
Yani Galatasaraylı oyuncuları gerçekten Okan Buruk'u özellikle tebrik etmek lazım.
sizde kilit isimler var zaten.
Evet.
Sarı olsun, Sanchez olsun. Sanchez kaleye yaklaştırtmıyor ki adamı. Hani Metehan çıkmış, Nelson gibi çok önemli bir şey değil yani.
Hafta içi Avrupa maçları var. Çarşamba günü Fenerbahçe'nin, Perşembe Beşiktaş'la Galatasaray'ın. O maçlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakal.